Başarı, sürekli olarak değer yaratabilmektir. Değer yaratmada sürekliliği sağlayabilmek içinse, gerçekçi ve yaratıcı stratejilerin oluşturulması, katılımcı, işbirlikçi ve ortak yaklaşımın benimsenmesi, karar verme ve uygulama süreçlerinin birleştirilmesi gerekir. Başarıya giden bu yolda doğru işi doğru yöntemlerle yapan, mevcut koşulları iyi değerlendiren, laikliğin, demokrasinin yılmaz savunucusu, sektöründeki ilklerin ve gelişimin tek adresi Ege-Koop yirmi beşinci onur yılını yaşıyor. bin dokuz yüz seksen dört yılından bu yana Ege-Koop yedi planlı kent, bir alışveriş merkezi ve yirmi dört bin konutla İzmir'i bir marka şehir haline getirdi. Ege Koop'un gurur tablosu. Ege Kent bir, Çiğli, dokuz bin dört yüz kırk sekiz konut, altı yüz yirmi altı milyon dolarlık yatırım. Ege Kent iki, Ulukent, bin dört yüz on yedi konut, seksen sekiz milyon altı yüz bin dolarlık yatırım. Ege Kent üç, Buca, dört bin otuz beş konut, iki yüz elli üç milyon dolarlık yatırım. Ege Kent dört, Torbalı Ayrancılar, bin altı yüz konut. Villa Kent, Menemen Seyrek, iki bin bahçeli konut, yüz elli altı milyon iki yüz elli bin dolarlık yatırım. Karşıyaka Körfez Evleri, Karşıyaka, yedi yüz üç konut. Ege-Koop Güzelbahçe Evleri, Güzelbahçe, yüz kırk çelik villa, kırk üç milyon yedi yüz elli bin dolarlık yatırım. Ege-Koop Alışveriş Merkezi, Torbalı Ayrancılar, altmış bir iş yeri, dört milyon altı yüz seksen bin dolarlık yatırım. Gerçekleştirdiği uluslararası kalite ve standartlardaki yedi çağdaş kent projesi kapsamında yüz bin kişinin çağdaş yaşam koşullarına kavuşmasını sağlayan Ege-Koop, kriz dönemleri dahil yatırımlarında hız kesmiyor. iki binde dokuz trilyon lira, iki bin birde on dört trilyon beş yüz milyar lira, iki bin ikide altı trilyon beş yüz milyar lira, iki bin üçte on trilyon lira, iki bin dörtte on dokuz trilyon lira, iki bin beşte yirmi bir trilyon lira, iki bin altıda da yirmi yedi nokta sekiz milyon T L, iki bin yedide yüz üç milyon T L, iki bin sekizde elli milyon T L'lik yatırım gerçekleştirildi.
Ege-Koop iki bin dokuz yılında da yüz otuz milyon T L'lik iki yeni projeye daha imza atıyor. yirmi beşinci Onur yılında Ege-Koop modern bir üniversite şehri, yirmi beşinci yıl konutları ve sağlıklı yaşamın adresi dört mevsim konakları projelerinin kapılarını aralıyor. İzmirlilerin yüzde sekseni Ege-Koop'u tanıyor. yüzde altmış üçü Ege-Koop'a güveniyor. Kurulduğu günden bu yana kamuoyunun güven ve desteğine çok büyük önem veren Ege-Koop, şeffaf ve demokratik yapısı sayesinde Türkiye'de hiçbir kurumun elde edemeyeceği bir güvene sahip olmuştur. İşte bunun sonucu olarak da Ege-Koop, anketlerden rekor denebilecek ölçüde tanınmışlık ve güvenilirlikle çıkmayı başarmıştır. Ege-Koop olarak çizgimizden vazgeçmedik. iki bin sekiz yılında da güzel İzmir'imizin ve ülkemizin eğitim, kültür ve sanat yaşamına katkıda bulunmaya devam ettik. yirmi beşinci Onur Yılı etkinlikleri kapsamında Ege-Koop, İzmir'de sanat yaşamını sürdüren Han Tiyatrosu'nun sahneye koyduğu İzmir'e ilk giren ve hükümet konağında göndere bayrağı çeken Süvari Yüzbaşı Şerafettin'in gerçek hikayesiyle kurtuluş mücadelesini anlatan Kordonda Nal Sesleri adlı oyuna sponsor oldu. Hakkari Şemdinli'de saldırı sonucu şehit olan İzmirli jandarma uzman çavuş Egemen Yıldız'ın sağlığında annesini almak istediği evi Ege-Koop Genel Başkanı Hüseyin Aslan aileye hediye etti. yirmi beşinci Onur Yılı'nı çeşitli etkinliklerle kutlayan Ege-Koop, gelenekselleştirdiği Atatürk panellerine bir yenisini daha ekledi. Türkiye'nin önde gelen bilim, hukuk, sanat, medya temsilcileriyle İzmirli Atatürk sevdalılarını günümüz olaylarında Atatürk konulu otuz beşinci panelde bir araya getiren Ege-Koop, yirmi beşinci kuruluş yıl dönümünde de güçlü bir sivil toplum kuruluşu olmanın misyonuna yaraşır bir etkinlik düzenledi. Ege-Koop iki bin sekiz yılında da Danışma Kurulu tarafından konuları özenle belirlenen yerel yönetim panellerine devam etti. Yerel yönetimler konusundaki bilinçlenme sürecine katkı sağlamak amacıyla gerçekleştirilen Belediyeler nedir, ne değildir bir, Belediyeler nedir, ne değildir iki, Belediyeler, demokrasi ve temsil, Belediyeler, çevre ve kent bilinci, yerel yönetimler ve aday profili, yerel seçimlere doğru ortak akıl konulu paneller İzmirlilerin yoğun ilgi ve desteğiyle gerçekleştirildi. Ege-Koop, çeyrek asırlık başarısının arka planında çalışanların başarma inancının yanı sıra danışma kurulu üyelerinin ve pozitif gazetecilik anlayışına sahip İzmir basınının payı olduğunu vurgulayarak danışma kurulu üyelerine ve İzmir'de faaliyet gösteren basın kuruluşlarının temsilcilerine katkılarından dolayı plaket takdim ederek şükranlarını sundu.
yirmi beş yıla sığdırdığı görkemli yatırımları, örnek projeleri ve sosyal sorumluluk etkinlikleriyle gurur duyan Ege-Koop, büyüklüğünü gelecekte gerçekleştireceği atılımlarla da kanıtlamaya, sürekli olarak değer yaratmaya devam edecek. Ege-Koop, bu çatının altında güven var.